Merhaba sevgili İkizler Burcu. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 4 Mart haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu ikizler olan, Güneş burcu ikizler olan ve Ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kartlara iyice odaklanın değerli izleyicilerim. Enerjilerinizi gönderin. Konsantre olarak kendi hikayenizi düşünerek, neleri duymanız gerektiğini düşünerek, en doğru bilgiye de ulaşmanızı niyet ederek açılımımızı yapacağım. Sizler de bu şekilde duanızı yapın. Evet, bir de başlamadan önce bir beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Kupa ikilisi, değnek onlusu, değnek kralı, değnek altılısı, kılıç sekizlisi, değnek şövalyesi, kılıç dörtlüsü, araba, para altısı ve güç kartı. Evet sevgili ikizler, bu hafta böyle bir alma verme dengesini sanki koruyacak gibi gözüküyorsunuz. Böyle sevgi alışverişinde olacağınız, ya birinin size teklifi olabilir, bir ilişki teklifi, evlilik teklifi veya bir partner olma teklifi, daha da olmadı bir iş teklifi de alabilirsiniz. Hani kendi hikayenize göre kiminiz iş teklifi alacaksınızdır, kiminiz ilişki teklifi, kiminiz de evlilik teklifi veya da siz teklifte bulunacaksınızdır, birçoğunuz da onun hazırlığını yapıyorsunuzdur. Hani böyle teklif sunmak isteyen de varsa tabii ki aranızda böyle çok tutkulu, çok arzuladığınız bir insana acaba kabul eder mi bu hafta bir teklifle gitsem dediğiniz kişi varsa eğer değerli izleyicilerim, bakar mısınız? Sonuncusunu söylüyorum ama başlangıçta sonucu muhteşem olacak, böyle güçlü, sağlam bir ilişkiniz olacağı gözüküyor. Şimdiden şuradaki teklifiniz her neyse daha bitmeden söylüyorum ama güzel bir teklif gözüküyor. Önünüz çok açık. Yani bu haftayı kaçırmayın. Neyi söyleyecekseniz birileriyle, ne teklifi sunacaksanız veya ne teklif edilecekse size kabul edebilirsiniz gönül rahatlığıyla.
Yine de tabii ki tanımadığınız kişiler değildir. Yine de araştırma yapın değerli izleyicilerim. Bir değerlendirme yaparsınız. Hayır demezsiniz. Araştırmanızı yaparsınız. Öyle kabul edersiniz tabii ki. O da benden bir tavsiye olsun. Hani burada kartların enerjisi o yönden ama siz de tabii ki bir araştırma yapabilirsiniz. Evet, bir sorumluluk elde edeceğiniz gözüküyor. Ben hemen sona başladım ama çok heyecanlandım. Çok sorumluluğunuz artacağı benziyor. Bir harekete geçme isteğiniz var. Hani herkesin her şeysine koşturduğunuz bir hafta gözüküyor ama sağlığınıza da dikkat edin, olur mu? Bel ağrısı yaşayabilirsiniz. Ayak bilekleriniz, başınız, omzunuz, sırtınız. Böyle uzun kemikleriniz fazlasıyla ağrıyabilir. O kadar çok yoruluyorsunuz ki her şeye koşturduğunuz bir haftada gözüküyorsunuz. Bir nasıl desem, bir harekete geçmek istiyorsunuz ya, biriyle teklif ya da birileriyle bir yerlere çıkma da olabilir. Ya da bir imza ile ilgili bir konunuz varsa ya da nasıl desem bir görüşme olabilir, bir organizasyon düzenlemek isteyebilirsiniz. Belki bir doğum günü partisi, bir parti, bir yere gitme, bir şeyleri düzenlemek istiyorsunuzdur ya da sizin adınıza düzenlemek isteyen biri vardır. O şeyi yapabilir miyim, yapamaz mıyım diyorsunuz ya, bakın zafer kartıyla değnek altılısı zaferi işaret eder. Başarıyla gerçekleştireceksiniz. Yeter ki ayağa kalkın. Ayağa kalkıp hareket ettiğiniz anda başarı sizin değerli izleyicilerim. Başarı net bir şekilde sizin. Ama siz diyorsunuz ki yok yapabilir miyim, yapamaz mıyım, başarılı olur muyum, olamaz mıyım, önümü göremiyorum ki dediğiniz bir hikayeniz var ama bu senin bilinçaltın diyor. Başarabilirsin, yapabilirsin, hadi harekete geç diyor ve siz tutkuyla böyle <clears throat> aşkla, dört elle böyle sevdiğiniz bir şeye, belki bir işe, belki de bir ilişkiye ama böyle aşırı tutkulu, aşırı istekli bir şekilde harekete geçiyorsunuz. O kişiye doğru gidiyorsunuz gözüküyor. Hem de dört nala koşa koşa gidiyorsunuz değerli izleyicilerim. Bir eylem gerçekleştireceksiniz. Bir yolunuz var. Böyle dua ettiğiniz, dualarınızda olan bir yolculuğunuz var. Belki bu iş yolculuğu, belki ilişki yolculuğu ama öyle koşa koşa gidiyorsunuz. Böyle canı gönülden gittiğiniz gözüküyor. Ama bir yandan da acaba gidiyorum ama dengeli davranır mıyım, eşit davranır mıyım veya da adil olur muyum, yaptığım şey doğru mu diye, hani ikizlerin de bu huyudur ya, bir doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, nasıl oluyor diye. Aslında doğru yapıyorsunuz, devam et diyor kartlarımız. Neye gidiyorsan şöyle koşa koşa gidiyorsunuz ya şu dualarınızın yoluna, iş midir, ilişki midir? Belki bir şeyi düzeltmektir, evliliği düzeltmek, ilişkiyi düzeltmeye gidiyorsunuzdur. Belki iş görüşmesine, işlerinizi düzeltmeye, yoluna koymaya gidiyorsunuzdur ya. Başaracaksınız. Neyse değerli izleyicilerim, durma diyor. Hareket et, ileri git, devam et, ilerle diyor. Yapacaksın, dengeyi de oturtacaksın ve o gücü elde edeceksin diyor değerli izleyicilerim.
Evet, o güç sizin artık. Neye başlayacaksanız böyle çok tutkulu bir şeye başlıyorsunuz. Heyecan dolu, tutkulu, böyle uzun vadeli, sağlam. Her neyse yaptığınız, bakın bir de masumiyetle, tüm masumiyetinizle gidiyorsunuz. Neye gidiyorsanız <laughs> kartlarımız bugün kendisi atıyor. Ve denge çıkmış. Bakın dengeye getireceksiniz kendinizi. Ve kıyı. Evet. Nereye gidiyorsunuz? Dengeli bir şekilde masumca karşınızdaki kişiye, çocuklarınıza gidiyorsunuz değerli izleyicilerim. Ya çocuklarınız için bir harekete geçip artık çocuklarım için kendimi dengeye almam gerekiyor. Benim güvenli limanım, çocuklarım, eşim, ailem dediğiniz bir hikayeniz olabilir. Veya gittiğiniz yer neyse çocuklar gibi sevinç içerisinde gittiğiniz ve kendinizi dengeye alarak kendinizi böyle güvenli bulduğunuz, hissettiğiniz o kişiye kendinizi teslim etmek değerli izleyicilerim. Kendinizi teslim ediyorsunuz resmen. Güvenle, dengeli bir şekilde bir ilişkiye başlayabilirsiniz veya da birine gidiyorsunuz. Koşa koşa gidiyorsunuz bu hafta. <laughs> Bu yorumları bekliyorum değerli izleyicilerim. Böyle koştura koştura gittiğiniz kim var böyle? Ya da bir şeyleri de yoluna koyacak olabilirsiniz. Böyle çocuklarınız için bir ilişkiyi yoluna koymayı düşünüyorsanız eğer, onu da başarıyla gerçekleştireceğiniz ve ilişkilerinizin, evliliğinizin güçleneceği, daha da güçleneceği. Eğer bir alma verme dengesini kaybettiyseniz evliliğinizde, ilişkinizde daha da güçleneceği, sağlamlaşacağı gözüküyor evliliğinizin. Bazen olumsuz şeyler olabilir. Bunu unutmayın. O olumsuz şeylerin hepsi bizim hayrımız olduğunu unutmayın değerli izleyicilerim. O olumsuz hikayenin altında mutlaka bir olumlu hikaye vardır. Mutlaka olumlu bir şey vardır. Bir şeyleri görmemiz içindir bazı şeyler. Unutmayalım, olur mu? Ve siz de böyle belki olumsuz bir şeyle karşılaştığınızda nasıl desem gözünüz daha açılmış olabilir de artık bir şeyin değerini bilmiş olabilirsiniz. Belki evliliğinizin, belki ilişkinizin bu sefer daha sıkı sıkıya bağlı olduğunuz, daha coşkulu bir ilişki veya evlilik sizi bekliyor. Artık bir şeylerin dengeye konulma zamanı gelmiş bu hafta, o hafta gözüküyor. İş konusunda ise su altılısı, geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Demek ki bakın masumiyet çocuklarla ilgili belki de iş yeriniz, ailecek çalıştığınız bir iş yerindeyseniz birçoğunuz çocuklar için belki yeni bir iş açabilirsiniz veya çocuklarınız sizinle birlikte artık çalışmaya başlayabilir veya da çocuklarınızla ilgili konular gündemde olabilir bu hafta. Havasıyla parlak yeni fikirler ve ilham, bir durumdaki gerçeği görme, zorlu başlangıç.
Bu hafta sanki bir şey konuşacaksınız da o konuşma çok harika geçeceği gözüküyor değerli izleyicilerim. İletişiminiz harika olacak. Kiminle ne konuşacaksanız zaten de kendinizi dengeye alıp da konuşacağınız gözüküyor. Bir şeyleri sakin sakin, bir şeyleri tatlıya bağlamak için konuşma gerçekleştiriyorsunuz. Daha çok da çocuklarınızla ilgili bir konuşma gözüküyor burada. Aklınıza bir şey gelecek çocuklarınızla ilgili veya sizin çocukluktan beri aklınızda olan bir şeydi de şimdi belki ortaya dökeceksiniz. Burada bir şeylerin farkına vardıktan sonra, o konuşmadan sonra bir şeyin farkına varacaksınız ve zor da olsa biraz zorlanacaksınız ama bir şeyi başlatacağınız gözüküyor. Bir başlatma enerjisi veya başlatmak için o konuşmayla ilgili bir fırsat yakalayacaksınız da bir fırsatınız olacak. O fırsatla ilgili de nasıl desem güzel bir başlangıç yakalama fırsatı. Yani güzel bir başlangıç yapacağınız gözüküyor. Toprak yedilisi, iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Sanırım siz bu sıralar bir şeylere endişe ediyorsunuz iş konusunda. İşiniz belki bu sıralar işleriniz tam yerinde değildir. İşleriniz bir türlü olmuyordur veya da yavaşlama olmuştur. Ama diyor ki iyi ekilmiş tohumlar diyor. Hani senin işin iyi ama endişelenme daha sonra, yani sen kendini zaten yeterince geliştirdin. İş yerinde seninle ilgili bir problem yok. Şu sıralar sadece geçici bir duraklama var. Endişelenme, işlerin yoluna girecek demiş. Evet sevgili İkizler Burcu, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum ve benimle kim uyumlandıysa benim hikayem veya da benim enerjim diye yazarsanız alta yorumlarda çok çok mutlu edersiniz. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili İkizler Burcu.